Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ek atama hakkında önemli açıklamalarda bulunacağım. Tabii ki sizlerin de düşünceleri çok önemli. O yüzden düşüncelerinizi yine yorumlarda bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Ve ek atama adına desteğimizi sürdürüyoruz. Sizler de bizlere destek olup lütfen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu söyleyeyim. Ek atama hakkında düşüncelerim ve açıklamalarım şöyle. Artık yani özellikle Cuma günü itibariyle ümidimi seçimden önce ek atama konusunda ben de kesiyorum. Yani hadi bir ihtimal daha, belki Perşembe günü işte bir ihtimal, çünkü bir ihtimal var orada. %10 da olsa bir ihtimal var. Belki diyoruz ama Cuma günü itibariyle açıklanmazsa evet, seçimden önce bir ek atama olmayacak. Onun dışında seçimden sonra eğer ki şu anki AKP devam ederse düşüncelerim bir ek atamanın geleceği yönünde. Ama bu ek atama 55.000 ek atama değil, onu söyleyeyim. Yani düşüncelerim muhtemel bir şekilde 20.000 civarlarında bir ek atamanın geleceği konusunda. Çünkü Bakan Özer zaten yeni atamalar diye bir vurgu yapmıştı. O yüzden buradaki dediğim gibi düşüncem 55.000 civarında bir ek atama değil, ek atama olur ama olursa 20.000 civarlarında bir ek atama olacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Eğer ki CHP gelirse onu sonra düşünürüz ama şu anki durumla düşünürsek benim düşüncelerim bu şekilde. Yani dediğim gibi bir ek atama bekliyorum. Ben yine ek atama bekliyorum. Onu söyleyeyim. Ek atama gelmesi konusunda da yine elimizden gelen desteği sürdüreceğiz. Ek atama bekliyorum ama tabii ki ek atama beklentim birazcık 55.000'in altında, dediğim gibi 20.000 civarlarında bir ek atama beklerim de söylemekte fayda var. Bu benim kendi düşüncem. Sizin düşünceleriniz farklı olabilir. Yorumlarda belirtiniz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.